Merhaba dostlarım. Bugün size yine eşsiz bir tarifle geldim. Kilis usulü muhambara yapacağım. Bizim Kilisimizde çok severek, yenerek yapılan bir meze çeşididir. Yazın taze biberle yaparız, kışın kuru biberle yaparız. Şu anda taze kırmızı biber olmadığı için ben size toz biberle yapım aşamasını göstereceğim. Malzemelerimi hazırladım her zamanki gibi. Bir su bardağı pul biber, Kilisimizin kendi yaptığımız ev biberimiz. Şöyle hemen karıştırma kabına bir su bardağı pul biberimi boşaltıyorum. Tabi biberi hemen normal su ile ıslıyoruz. Şu şekilde karıştıraraktan. Bakın aynı kısır ıslar gibi biberimi ısladım. Nefis kokmaya başladı şimdiden. Harika bir lezzet. Biraz daha su ilave edeceğim. Eminim bu biber o suyu çekecektir. Şu şekilde. Bir bardak pul biberine bir su bardağı aynı bardakla suyumuzu yedire yedire karıştırıyorum. Bunu tam bir şekilde alacaktır bu. Bakın hemen biber suyu çekmeye başladı. Bakın hepsini boşalttım. Ölçümüz bu. Bir su bardağı biber, bir su bardağı su. Hemen sırasıyla baharatlarımı atmaya başlıyorum. Şurada baharatlarım var. Kimyonum bir tatlı kaşığı. Şöyle ekliyorum kimyonu. Hemen bakın püf noktası bu. Rendelediğim soğanımı süzekte yıkadım. Birkaç kere suyunu süzdüm, sıktım. Acı suyunu attıktan sonra bir adet rendelenmiş kuru soğanımı ekliyorum. Biraz kekresini alsın diye mutlaka bir tatlı kaşığı toz şeker bırakıyorum. Benim biberim tuzlu olduğu için tuz bırakmıyorum. Eğer biberiniz tuzsuzsa tabii siz tuz ekleyin. Bakın şu şekilde nar ekşim var. Nar ekşimi de boşaltıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Hemen yine bir su bardağı dövülmüş etimeğim var. Şu şekilde etimeklerimi dövdüm. Hazırladım. Bir su bardağı. Eğer istiyorsanız Kilis kahkesi kullanabilirsiniz. Kilis kurutulmuş ekmeği kullanabilirsiniz. Mayasız olan her şeyi kullanabilirsiniz. Şu şekilde bunu da ekledim. Tekrar karıştırmaya başladım. Bakın şimdiden muhambaram oldu gibi.
Bakın bu şekilde bütün malzemeleri karıştırdım. Tam kıvam oldu. Hemen bir su bardağı Kilis zeytinyağımızı üzerine bırakıyorum. Evet, Kilis zeytinyağını da bıraktım. Yapımı çok kolay, lezzeti o kadar büyük olan Kilis muhambaramız bu şekilde hazır oldu sayılır. Tabii muhambaraya lezzet katan cevizimiz var bir kasede. Bakın iri doğradığım cevizlerimi de ekliyorum. Hemen muhambaramıza. Muhambarayı ben çok yapıyorum. Buzdolabı poşetlerine bırakıyorum. Buzdolabının dondurucusunda çıkarıp ara ara yiyoruz. Aklıma gelen bir anımı anlatayım şu anda hemen size. Benim annemin her ayın birinde günü vardı Kilis'te. O zaman hanımların gün modası çok fazlaydı. Annem gününde bunu koca tencerelerle yapardı ve şu şekilde ekmeğe sürerdik. Etimeklere. Şu şekilde etimeklere sürerdik. Gelen misafire çayın yanında muhambara ikram ederdik. Onun için ben de etimeklere bu şekilde sürüyorum muhambarayı. Onun, annemin anısına. Canım anneciğim. Şu şekilde çay pastalarımızın, çay tabaklarımızın yanına pastalarımıza ek olarak bu şekilde sunum yapardık muhambarayı. Çok sevilirdi, zevkle yenirdi hanımlar arasında. Her zaman çayın yanında, sabah kahvaltısında, akşam sürekli yenen atıştırmalık harika bir lezzettir. Şöyle hemen maydanoz yapraklarımla da şöyle süsleyeyim muhambaramı. Bakın ne kadar kolay, çabuk yaptık. Hemen şöyle cevizlerle de üzerine birer tane bırakayım. Sunumumuz da böyle oldu. Şu şekilde muhambaramlarımız hazır. Buyurun. Afiyet olsun şimdiden. Birbirinden güzel Kilis sofrası yemeklerini ve Kilis'te özlenen, unutulan bütün yemek tariflerini Şule Dalbudak sayfamda bulabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olursanız bildirimlerden haberdar olursunuz. Bu eşsiz lezzetlerle tanışırsınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın dostlarım. Sizleri seviyorum.